Kamuoyuna duyurulmasını istiyoruz. Bütün sosyal platformlarda yer al. iki bin on yedi yılından beri Tunceli Belediyesi Temizlik İşleri Biriminde çalışan kardeşim Zülfü Çelikdemir'in çölyak hastalığı nedeniyle yüzde elli bir engelli raporu bulunmaktadır. Sağlık koşulları çalıştığı ortama uygun olmadığı için iki bin yirmi yılından itibaren Tunceli Belediyesi üst yönetimine ve birim amirlerine sağlık raporları ile birlikte defalarca kez yazılı şekilde yer değişikliği talebinde bulunmuştur. Bu talepler personel yetersizliği gerekçesiyle reddedilmiştir. seksen iki yaşında bedensel engeli olan annem belediyeye giderek kardeşimin uygun bir birime verilmesi için ricada bulunmuştur. Fakat red cevabı almıştır. Sonrasında kardeşim ve babam yer değişikliği talebini yenilemek adına gittiklerinde kardeşimin önüne A dört kağıdı konularak sen istersen istifa dilekçeni yaz denilmiştir. Ben de kardeşimin sağlık durumu sebebiyle belediye başkanı ile görüşmek istedim. Fakat talebim reddedildi ve görüştüğüm birim amirleri personel yetersizliği olduğunu belirterek talebimi reddetti. Kardeşime sen sürekli anneni, babanı, ablanı getiriyorsun diyerek mobbing uygulanmıştır. Kardeşim ben kayyum döneminde işe girdiğim için sürekli mobbinge maruz kalıyorum diye iş arkadaşları ve yakın çevresiyle bu durumu paylaşmıştır ki kayyum döneminde yüzlerce insan işe girmesine rağmen bu mobbing neden kardeşime uygulandı? Bunlar soru işaretidir bizim için. Denilerek kabul edilmemiştir. Kardeşim yedi yıllık çalışma süresi içerisinde sadece on üç gün izin kullanabilmiştir. yüz elli altı gün yıllık izni varken yirmi beş on iki iki bin yirmi üç tarihinde tekrar izin talebinde bulunmuş, gün içerisinde red cevabı almıştır. Gerekçe daha önce olduğu gibi personel yetersizliği olmuştur. Belediyede çalışıp yıllık izin konusunda bu kadar sıkıntı yaşayan kaç çalışan bulunmaktadır sormak isterim sizlere. on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde sabah saat altıda evden çıkıp işe giden kardeşim çöp arabasının arkasında yağmurlu ve sisli havada yanında çalışması gereken diğer personel şoförü, e, temizlik şoförü, personel mali, e, şoför mahallinde oturmuş iken neden kardeşim arkada tek başına bırakıldı? Arkada yalnız başına bırakılan kardeşim olimpik yüzme havuzu yolu üzerinde bilmediğimiz bir nedenle düşüyor ve saat sekiz sularında okula giden öğretmenler tarafından bulunuyor. Bu esnada şoför ve çalışma arkadaşı Diyapa İlkokulu'na hiç durmadan gittiklerini beyan ettiler. Kardeşim Zülfü'nün otuz kırk dakika boyunca araçta olmamasını fark etmemeleri nasıl açıklanabilir?
Kardeşimin araçtan düşüp hastaneye kaldırıldığını başka bir çalışma arkadaşları tarafından öğrenmeleri yaşanılan olayda büyük bir ihmal olduğunun göstergesidir. Kardeşimin telefonun üstünde değil de şoför mahallinde olması ayrıca bir soru işaretidir. Bize şoför tarafından verilen cevaplar akla ve mantığa sığmayan cevaplardır. Bu süre zarfında yerde yağmur altında yaşam mücadelesi vermiş, okula giden öğretmenler tarafından bulunmuş ve ambulansa haber verilmiştir. Kardeşim orada ne kadar bekledi? Bundan haberimiz yok. Ne kadar vakit kaybetti bilmiyoruz. Beyin kanaması geçiren kardeşim için saniyeler bile önemliyken kardeşim orada kimsesiz bırakıldı. Düştüğünün bile farkına varılmadı. Belediye yönetimi ve çalışma arkadaşlarının ihmalkarlığı yüzünden kardeşim yaşam savaşı veriyor. Çöp arabasında çalışan temizlik işçileri için belediye neden önlem alınmadı? Bizler ailesi olarak belediye üst yönetiminden alt yönetimine kadar ve o gün yanında olan şoför ile çalışma arkadaşının ihmalkarlığının karşılıksız kalmamasını, sorumlularının hesap vermesini istiyoruz.